Merhaba arkadaşlar, ben Mert Bugün beraber Minecraft mod tanıtımlarının 4. bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü modum Lucky Block modu. Bu mod yani şanslı bloklar modu. Lucky Block şu. Heh. Lucky Block nasıl yapılır direkt söyleyeyim. Şu ortaya bırakıcıyı koyup alt tarafına 8 tane gold'la, yani altınla Lucky Block yapabilirsiniz. Artı Lucky Block daha şanslı yapmak için, yani şanslı şeyler çıksın, daha iyi itemlar çıkması için şöyle zümrüt blokla normal Lucky Block'u birleştirip burada çıkarsa artı 80 oluyor. Şöyle göstereyim. Dur, yazmıyormuş, pardon. Lucky Block. Evet, bakın şu artı 80 gördüğünüz gibi. Diamond Block'la birleştirirseniz artı 100 olur. Şöyle, yok, dur. Lan oğlum onu al, neyse, artı 100 oluyor falan. Mod böyle bir şey. Lucky şanslı bloklar çıkıyor. Şanslı bloklar artık şansınıza neyse. Şöyle bir lucky blok alayım. Şundan da biraz alayım. Tamam. Şimdi direkt baş Game Rule Keep Inventory çektim bu arada. Neyse, normal lucky block mesela bundan bu çıktı. Bu zümrüt blokla birleştirdiğimizden, evet, bakın Iron Chest Plate ve Iron Kask çıktı. Evet, bakın buna end portalına hiç gerek yok bulmanıza. Evet, bakın bunda 4 bir sürü şey çıktı. Bu ne lan? Oo, şekilmiş lan o. Evet, bakın ışıklı bal kabağı da çıktı. Onu tam göremedik. Yine end çıktı. Bakın Diamond Chest Plate çıktı gördüğünüz gibi artı 80 olduğu için. Bundan da pişmiş balıklar ve pişmemiş balıklar çıktı. Koyun ve iskelet çıktı. Ben barışçıldayım. Şanslı Lucky Block'umuz da, evet, bu da şanssızlardan biriydi. Normal Lucky Block'tan bu çıktı. Tabii şanslı da çıkabiliyor. Evet, bakın zümrüt blok çıktı mesela. O bu ne lan? Şanssız açtık, yine aynısı çıktı. İyi ki de Game Rule Keep Inventory çekmişim. Ve evet, çürük et. Evet, yine şanssız şey abi, bu ne ya? Ana, ölmedim. Neyse. <laughs> Sünger çıktı. Ender Pearl çıktı. Evet, taş itemlar çıktı. Bu da normal ilk başladığınızda size iyi bir şans getirir. Evet, obsidyen çıktı. Demir blok. Alayım şunu.
Bakın bedavadan 9 iron'ımız oldu. İskelet kafalar, creeper takacağım. Evet, end chest. İşte end, ne lan? Adı o bakın diamond block çıktı gördüğünüz gibi. Ender chest. Chest'ten evet iron chest plate falan şeyler çıktı. Abi ne gıcık şeyler çıkıyor ya. Neyse diğerine geçelim. Evet, pişmiş domuz etleri. Bu bir işe yaramaz. Aa dur bakın. İşte bu chest dediğim budur abi bak ya. Evet, lucky block da çıktı aynı zamanda. Abi taşak geçiyorlar bizde. Neyse. Oo bab. Oha adam bir çakıyor var ya. Uçuyorum. Abi ben bunu. Evet adam pro. Bob çok prosun dostum. Nereye gittin lan, gel. Çüş. Öl artık. Öl lan. Abi hack açardım senin ağzına sıçardım şurada. O adam bir vuruyor, 4 kalbimiz gidiyor lan, çüş. Zaten topu topu kaç kalbimiz vardır. Gel lan seni öldüreceğim. Abi iki vuruşta aldı lan bak lan. Neyse devam edelim baba, siktir et. O Gapple çıktı. Şunu atayım, Gapple'ları alayım. Bir de Diamond alayım. O geç, o boş tavuk. Aha Diamond. Vallahi Diamond. Senden bok çıktı. Aa Diamond kask. Gel lan gel. Lan lan lan. Lan dur abim dur. Oha adam bir vurdu. Kaç kalbimiz gitti. Çüş. La adam bir vurdu. Sülalemizin bak yine geliyor. Lan yürü. Wither kafası çıktı. Geç. O şanslı bilmem ne çıktı. Yine Iron Chestplate gerçi bize var. Iron diyorum. Diamond. Ana. O oha oha oha. Sakin sakin sakin. <laughs> 31 tane lucky bloğumuz var. Salan çocuğu. TNT çıktı. Ana bu ne lan? Ne yapıyorsunuz lan siz? Heh bak. Yer sikesi. Abi barışçıl al. Barışçılayız, what the fuck. Neyse. Demir kılıç falan çıktı. Oo. O neydi kız?
Anan anan. Abi ikidir bu oluyor, yeter. Neyse arkadaşlar, bu ise bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Kanalıma beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bay bay.